Merhaba dostlarım. Bugün size anlatacağım şey sıradan bir köy hikayesi değil. Bu hikaye Muğla'nın dağ yamacına kurulmuş küçük bir köyde başladı ve hala düşündükçe içimi titretiyor. Benim adım Murat. Bu yaşadıklarımızı unutmamak için, bir daha aynı karanlığa düşmesin diye, başkasına da ibret olsun diye anlatıyorum. Biz eşim Elif'le birlikte köyün biraz dışında taş duvarlı tek katlı bir evde yaşıyorduk. Evimiz küçük ama huzurluydu. Önünde koca bir incir ağacı vardı. Yaz akşamlarında gölgesinde oturur, zeytinliklerden esen rüzgarı dinlerdik. Ama bir süre sonra o rüzgar uğultuya döndü, incir ağacının gölgesi huzur değil, korku vermeye başladı. Elif ilk başta sık sık kabus görmeye başladı. Geceleri yatağın içinde kıvranıyor, ter içinde uyanıyor. Bazen de uyurken fısıltılar mırıldanıyordu. Sabah uyandığında gözlerinin altı mosmor oluyordu. Yorgunluk, dedim ben. Çok iş yapıyorsun ondan. O da inandı başta. Ama zaman geçtikçe işin rengi değişti. Bir sabah boynunda mor izler gördüm. Sanki biri boğazını sıkmış gibi ince ince parmak izleri vardı. O gün elimden çay bardağı düştü. Çünkü Elif'in ellerinde de çizikler vardı. Dün gece kapıyı kapatırken oldu, dedi. Ama ben o kapının çarpma sesini duymamıştım. Evde garip şeyler de olmaya başladı. Kaşıklar çekmecede yer değiştiriyor, kapılar kendi kendine açılıp kapanıyordu. Bir gece otururken tavandan tıkırtılar duydum. Sanki biri ağır adımlarla dolaşıyordu. Elif uyandı, korkuyla gözleri açıldı. Duydun mu, dedi. Ben sadece başımı sallayabildim. Bir iki gün geçti, sonra o korkunç gece geldi. Elif uykusundan sıçradı, ben başucunda otururken gözleri bana baktı ama o gözler Elif'in gözleri değildi. Simsiyah, boşluk gibi, derin kuyular gibiydi. Dudakları kıpırdamıyordu ama odanın içinde kalın, tok bir ses yankılandı. Biz Marid kabilesiyiz, onu bırakmayacağız. Bizi çağırdılar, zincirlediler. O an kanım çekildi. Üzerime buz gibi bir hava çöktü. Elif'in vücudu titremeye başladı, sonra bayıldı. Ben ellerim titreyerek annem Fatma Ana'yı aradım. Annem sabah ezanını beklemeden evimize geldi. O sesi duyunca yüzü bembeyaz oldu ve tek bir şey söyledi. Oğlum, hemen İsmail Hoca'yı çağır. Bu iş bizim gücümüzü aşar. Köyde herkesin tanıdığı, saygı duyduğu biri vardı. İsmail Hoca. Yıllarca medresede okumuş, sonra köyüne dönmüş, ilmiyle tanınmıştı. İnsanlar ona sadece dini meselelerde değil, dertlerinde de danışırdı. Hemen haber gönderdik. O gece hoca bastonuyla kapıdan içeri girdiğinde evin havası değişti.
"Esselamü aleyküm" dedi. Sesi sakin ama güçlüydü. İçeri girdiğinde Elif odanın köşesinde oturuyordu. Gözleri karanlığa dalmıştı, dudakları kımıldamadan fısıldıyordu. Hoca yaklaşınca odanın içinde yine o tok, boğuk ses yankılandı. "Bizi buraya çağırdılar. Biz Maridiz, onu bırakmayacağız." Annem korkudan ağlamaya başladı, bense taş kesildim. Hoca hiç paniklemedi. Bastonunu yere vurdu, küçük bir kese çıkardı. İçinden muska ve kağıtlar çıktı. Sonra ağır ağır okumaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ayetel Kürsi'yi okumaya başlayınca Elif çığlık attı. O çığlık bizim evin duvarlarını titretti. Sanki evin her köşesinden sesler gelmeye başladı. Fısıltılar, iniltiler, hırıltılar. Annem kulaklarını kapattı. Ben ise hocanın sesine tutundum. Elif'in gözleri döndü, boğazından korkunç bir ses yükseldi. Onu büyüyle bize bağladılar. Mezarlığın kenarındaki incir ağacının köklerinin altında düğüm var, çözülmedikçe gitmeyiz. Hoca bir an bile tereddüt etmedi. Bana baktı. "Murat, oğlum, oraya gideceksin. Eski mezarlığın ucunda o koca incir ağacını bilirsin. Köklerini kaz, orada saklıdır." Ben korkuyla yutkundum. "Gece vakti mi?" dedim. Hoca başını salladı. "Gece vakti, çünkü çağrı gece yapılmış. Korksan da git, dua ederek kaz. Eğer bulamazsan bu evden hayır çıkmaz." Hoca gece vakti dediğinde içime bir taş oturdu. Ama size şunu söyleyeyim. Korku bazen ayaklarımızı yere mıhlar. Yine de birinin yürümesi gerekir. O yürüyen ben oldum. Hoca, abdest al, çıkmadan önce Fatiha, İhlas, Felak ve Nas oku. Kapıdan Bismillah diyerek çık diye tembih etti. Annem tesbihi elime sıkıştırdı. Elif'in başucunda Kur'an açık duruyor, İsmail Hoca Ayetel Kürsi'yi tekrar tekrar okuyordu. "Hüddam çağrısını duydular" dedi bana giderken. "Marid kabilesi inatçıdır. Gözünü korkutmak için oyunlar gösterebilirler. Gördüğünü değil, doğru bildiğini tut." Dışarı çıktığımda gece sanki evlerin üzerine çökmüş kalın bir örtü gibiydi. Rüzgar bile tereddütlü esiyor, zeytin yaprakları çekingen hışırdıyordu. Mezarlığa giden patikayı ezbere bilirim ama o gece yol sanki uzadıkça uzadı. Her adımda toprağın altından bir iç çekiş gibi boğuk sesler duyduğumu sandım. Bismillahirrahmanirrahim diye mırıldanarak yürüdüm. Mezarlığın taş kapısına geldiğimde kapı yarı aralıktı. Karanlık aralıktan içeri sızıyor, taşların üstüne ince bir sis gibi yayılıyordu. Uzaktan incir ağacının gövdesi simsiyah bir sütun gibi yükseliyor. Dalları gökyüzünü çiziyordu. Hoca, köklerin birleştiği boğazı ara demişti.
Yani iki kalın kökün buluştuğu çanak kısmı. Ay ışığı bulutlardan çıktıkça toprağı tarıyor, tekrar kayboluyordu. Köklerin dibine vardığımda küreği toprağa sapladım. İlk katman yumuşaktı. Sonra taşlı, sonra bir şey küreye tak diye vurdu. Durdum. Bir an sanki tam arkamda birinin nefesini duydum. Maşa gibi sıcak bir nefes. Yavaşça arkama baktım. Hiç kimse. Ama taşın üzerinde küçük bir gölge titreşti. Gölge genişledi. İncir ağacının gövdesine tırmandı. Sonra duman gibi dağıldı. Gözünü korkutmak için oyunlar diye hocanın sözünü hatırlayıp tekrar kazdım. Toprak derinleştikçe küreğin ağzına cam gibi sert bir şey çarptı. Eliyle kazınca parmaklarım pürüzlü bir yüzeye değdi. Küçük bir testiydi bu. Ağız kısmı siyah iplerle sıkıca bağlanmış, kırmızımsı bir mühürle kapatılmıştı. İpin üstünde düğüm üzerine düğüm atılmış, bazı düğümlere paslı iğneler saplanmıştı. Testiyi yerinden oynatınca mezarlığın içinden bir inilti yükseldi. Rüzgar da olabilir ama o an içimdeki her şey bu rüzgar değil dedi. Testiyi yavaşça çıkardım. Kucağıma aldığım anda kulaklarımın içinde biri fısıldadı. Bırak onu, bırakmazsan onu alırız. Bismillah dedim, ipleri çözmeye yeltenmedim. Hoca orada açma, evde açarız demişti. Testiyi ceketimin içine sardım, küreği omzuma vurdum. O an incir ağacının üst dallarında üç karga birden kanat çırptı, bağırdı. Bağırtı sanki kulak zarımı yırttı. Dizlerim boşalacak gibi oldu. Koşmak istedim ama ayaklarımı yere bastım. Korksan da durma demişti hoca. Durdum, derin bir nefes aldım. Ağır ağır yürüdüm. Mezarlıktan çıkarken taş kapı, rüzgar yokken kendi kendine gıcırdayarak kapandı. Arkaya bakmadım. Patikada uzaklaştıkça köyün cılız ışıkları göründü. Evin önüne geldiğimde içeriden dua sesleri taşıyordu. Hoca okumayı hiç bırakmamıştı. Kapıyı araladım. Annem gözlerimin içine baktı. Elindeki tesbih titriyordu. Buldu mu? Der gibi baktı. Ceketimin içinden testiyi çıkarıp gösterdim. Hoca tam o anda okuduğu ayeti bitirip başını kaldırdı. Yüzünde tam zamanında bakışı vardı. Masaya koyma dedi, yere indir. Ateşi avluda yakacağız. Sonra bana dönüp iyice tembihledi. Düğümleri birer birer çözeceğiz. Her düğümde ayetel kürsi okuyacağız. Her iğnede felak ve nas. Kağıdı açınca sen benimle birlikte Bakara yüz ikiden kısmı tekrar edeceksin. Elif'ten gözünü ayırma. Elif yastığa yarı yaslanmış, dudaklarının kenarında belli belirsiz bir çizgiyle bizi izliyordu. Bakışı dalgalı, suya atılmış taş gibi halkalıydı.
Masanın üzerinde küçük cam şişedeki okunmuş su, kesenin içinde iki muska bir parça da tuz duruyordu. Hoca tuz çözülmeyi hızlandırır dedi. Her düğümden sonra azıcık tuz serpeceğiz. Bu bize değil, niyete, bağ çözülsün niyetine. Avluya çıktık. Tenekeye kuru çıra doldurup yaktım. Alevler usul usul yükseldi. Hoca testiyi dizlerinin arasına aldı. Mühre dokununca içeriden ince bir tıslama geldi. Annem ürperdi, kapı eşiğinde durdu, eli kalbinde. Korkma dedi hoca, biz haktan yanayız. Önce siyah ipleri tuttu. İpler yağlı, sanki bir şeyle ovulmuştu. İlk düğüm sertti, parmaklarıyla yokladı, sonra ağzıyla Bismillahirrahmanirrahim. Allahü la ilahe illa huvel hayyül kayyum diyerek Ayetel Kürsi'yi okumaya başladı. Ben de içimden eşlik ettim. Düğüm bir anda yumuşadı. Hoca ipi hafifçe çekti. Düğüm çözüldü. Tam o anda evin içinden Elif'in boğuk bir iniltisi duyuldu. Sanki biri rüyasında taş düşürmüş gibi. Hoca hiç irkilmedi. Tuzdan bir tutam alıp düğümün üzerindeki ipliğe serpti. Çözül diye mırıldandı. İkinci düğümde tenekenin alevi bir an sönüyor gibi yalpaladı. Gölgeler avlunun duvarında kıvrılıp çözüldü. İncir ağacının gölgesi kapının hizasına kadar uzadı. Hoca felak okudu. Kul eûzü bi rabbil felak. Sonra nas. Kul eûzü bi rabbin nas. Düğüm bir kez daha çözüldü. Ben tuzu serperken kulağımın yanından ince bir fısıltı geçti. Onu bize bıraksanız ya. Arkama baktım. Kimsesiz gece üçüncü düğümde ipi çeker çekmez içeriden bir çığlık koptu. Annem kapıya tutunup Elif dedi. Koşup içeri girdim. Elif'in gözleri açıktı ama sanki başka birinin bakışıydı o. Dudakları kıpırdamadan konuştu. Siz kimsiniz ki bizim bağımızı çözersiniz? Marid sözü ateşle yazıldı. Hüddam çağrısı yapıldı. Tam o sırada hoca bastonunu kapı eşiğine vurdu, sesi evin içini dolaştı. Hüküm Allah'ındır, ateşi o söndürür, bağı o çözer. Sonra bana avluya dedi, şimdi geri çekilemezsin. Tekrar avluya döndüğümde hoca mühürlü ağız kısmına geldi. Mühür kırılınca içeriden koku ve ses gelir diye uyardı. Sakın geri adım atma. Tırnaklarıyla kırmızımsı mührü yokladı. Sertti. Ya Hafız, ya Kavi, ya Kayyum diye esmadan üç isim söyledi. Mühür çatladı. Çatlağın içinden kesif bir koku, demir pası ve eski kanı andıran ağır bir koku yayıldı. Tenekenin alevi yükseğe fırladı.
Kapak aralandığında testinin içinden siyah ip yumağı ve yağlı bir bez parçası çıktı. Bezin üstünde düğümler, düğümlerin üstünde iğneler. Bazı iğnelerin ucu kararmıştı. Hoca her iğneyi çekmeden önce Felak ve Nas'ı okuyup şerrinden Allah'a sığınırım diyordu. İğneyi çektiği an içeriden Elif'in boğazından bir hırıltı yükseliyor, sonra kesiliyordu. Annem ağlamamak için dudaklarını ısırdı. Ben ellerimle tenekenin yanındaki kovayı tuttum. Okunmuş sudan bir iki damla alevin kenarına bıraktım. Bezi açtığımızda içinden kuru saç telleri, iki küçük tırnak parçası ve üzerine karanlık harflerle yazılmış bir kağıt çıktı. Kağıdın köşesi Elif'in saç bağının rengine boyanmıştı. Tüylerim diken diken oldu. Hoca kağıdı tutup bana baktı. "Şimdi," dedi, "Bakara yüz iki. İkimiz aynı anda okumaya başladık. O akıcı, ben titreyerek. Kağıdın karanlık yazıları alevin ışığında bir an dalgalandı. Sanki harfler yer değiştiriyormuş gibi göründü. Hoca sesini yükseltti. "Hak olan sözden başka söz yoktur." Tam o anda evin içindeki lambalar birer birer pat etti. Karanlık evin içine doldu. Elif'in odasından taş bir kuyunun en derininden gelen gibi bir ses yükseldi. "Bırakın, bu evde kalacağız. Bizi çağırdılar, söz verildi." Hoca hiç tartışmadı. Kağıdı tenekedeki ateşe bıraktı. Alev kağıdı bir nefeste yuttu. Duvarlardaki gölgeler sanki bir ip çekiliyormuş gibi geriye toplandı. "Bitmedi," dedi hoca fısıltıyla. "Son düğüm kaldı." Bezin en iç tarafında siyah ipten yapılmış küçük bir düğümlü halka vardı. Hoca onu tuttuğunda parmakları bir an geri itildi. Sanki görünmeyen bir el itmiş gibi. Başını eğdi, alnını hafifçe havaya kaldırıp derin bir nefes aldı. "Ayetel Kürsi'yi bir kez daha," dedi. Okumaya başladı. Ben de arkadan yetiştim. Her kelimede avlunun duvarları hafif hafif titredi. İncirin yaprakları kıpırdadı, rüzgar durdu. Hoca düğümlü halkayı çekip kopardı. Aynı saniye Elif'in odasından öyle bir çığlık yükseldi ki göğsümün içi boşaldı sandım. Annem kapıya yığıldı. Hoca kopardığı halkayı tuza bastırdı, sonra alevin içine attı. Alev bir an maviye çaldı. "İşte bu," dedi nefes nefese, "zincirin göbeği. Ama o an her şey bitti sanmayın. Maritler inatçıdır. Bunu defalarca duyduk." Evin içindeki sessizlik bir çınlama sesiyle doldu, sonra uzak bir gürültü geldi. Sanki bir katar tren vadiden geçiyordu. Pencereler titredi, kapı eşiği sızladı.
Elif'in dudaklarından onun sesiyle ama onun değilmiş gibi bir tonla şu cümle döküldü. Büyüyü yapan yaşıyor. Ona gidin, adımı söylemem. Hoca bastonunu bir kere daha yere vurdu. İsim istemeyiz dedi. Hükümle uğraşırız. Bize düşen bağı kesmek. Sonra okunmuş sudan avucuna aldı. Eve girip kapının eşiğine üç damla bıraktı. Bu eşikten izinsiz kimse girmesin dedi. Avluya dönüp bana baktı. Seher yaklaşıyor. Seherde okunan dua inadı çözer. Sen dik dur Murat. O gece seherin ilk soluk ışığı ufku çizene kadar okuduk. Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas aralıksız döndü. Arada Yasin'den ayetler. Her tekrar evin içindeki görünmez gerilimi bir tık gevşetiyor, sonra sanki bir el tekrar geriyordu. Seher vaktine bir saat kala incir ağacının gölgesi avluda eski yerine çekildi. Rüzgarın uğultusu insan sesine benzemekten vazgeçti. Ben, oldu galiba diye içimden geçirirken Elif birden sarsıldı. Gözlerini bana çevirdi. Tanıdık bir bakışla, kısık bir sesle "Murat" dedi. Öyle bir Murat demeydi ki sanki üç gündür nefes almıyordum. İlk kez hava gördüm. Hoca, sevinmekte acele etmeyin dedi ama yüzünün kenarında beliren kıvrımı gördüm. Son kapıyı da kapatacağız. Seherde bir okuma daha. Ve bakışları ağırlaştı. Ve bir karar daha. Büyüyü yapan elin kapısını çalmak mı, yoksa bilen Allah'tır deyip evimizi dua ile çevrelemek mi? Annem gözlerini sildi. Gün doğsun da, dedi. O gece düğümler çözüldü. İpler alevde yandı ama hoca bize sevinmemeyi tembihledi. Maridler inatçıdır dedi. Bir düğüm çözülse bile ruhunuzda bırakılan iz sürer. Seher vakti son bağ çözülmezse tekrar geri dönerler. Biz gözlerimizi birbirimizden ayırmadan sabaha kadar bekledik. Elif yastığa yaslanmış, bitkin ama ilk defa bana kendi sesiyle konuşuyordu. Sanki göğsümün üstünden büyük bir taş kalktı dedi. Ama hala biri gölgede duruyor gibi. İsmail Hoca gözlerini kapatıp dua mırıldandı. Ardından bana baktı. Murat, seher ezanından hemen önce yeniden okumaya başlayacağız. Bu kez sen de yüksek sesle bana eşlik edeceksin. Senin sesin eşinin kulağına kalkan olur. Cin kabileleri insana musallat olurken en çok korkudan beslenir. Senin korkmadan okuduğunu duymak onların zincirini kırar. Annem başucunda oturuyor, elindeki tesbihi hiç bırakmıyordu. Seher vakti yaklaşırken hava soğudu. Duvarların arasında ince bir uğultu dolaşmaya başladı. Lamba sönmüştü. Yalnızca mum yanıyordu. Mumun alevi titriyor, gölgeler duvar boyunca uzayıp kısalıyordu. Hoca birden bastonunu yere vurdu.
Başlıyoruz dedi. Hepimiz aynı anda Ayetel Kürsi'yi okumaya başladık. Elif titredi, gözleri karardı. Dudakları kıpırdamadan başka bir ses evin içinde dolaştı. Biz Maridiz, zincir kırıldı ama iz kaldı. Onu size bırakmayacağız. Onu alan bize söz verdi. Biz sözü bırakmayız. Hoca sesini yükseltti, ayeti sonuna kadar okudu. Ardından Yasin suresinden ayetler ekledi. O an Elif'in saçları sanki görünmez bir el tarafından çekiliyormuş gibi havaya kalktı. Gözleri yuvalarından fırlayacak gibiydi. Gitmeyeceğiz diye bağırdı o ses. Ama hoca hiç durmadı. Kul euzu birabbil felak diye Felak suresini, sonra da Nas suresini okudu. Ben de yüksek sesle tekrar ettim. Ne kadar çok bağırırsam o kadar içim boşalıyordu. Evin taş duvarları bizim sesimizi geri yankılıyordu. Birden odanın içinden kalın bir gölge çıktı. İnsan biçiminde ama kolları uzun, başı duman gibi sallanıyordu. Annem çığlık attı. Ben irkilip geri çekildim ama hoca bastonunu kaldırıp yere vurdu. Allah'ın izni olmadan buraya giremezsiniz dedi. Ardından muskasını gölgenin üzerine doğrulttu. Gölge bir an geri çekildi. Sonra çığlık atarak dağıldı. Elif'in bedeni titriyordu. Gözlerini açtı ve boğuk sesle, "Onu çağıran kişi yaşıyor, büyüyü yapan sizin yanınızda. Siz onu bulmazsanız ben tekrar geleceğim." Hoca birden sustu, başını eğdi. Sonra bize döndü, büyüyü yapan el köyün içinde. Ama biz isimle uğraşmayız. Bizim işimiz büyüyü çözmek, evi korumak. Rabbimiz bilir, kimse saklanamaz. Siz vazifenizi yapın. Evinizde Kur'an'ı açık tutun, her akşam Ayetel Kürsi okuyun. Çocuklarınıza bile öğretin. Karanlığa fırsat vermeyin. O sırada dışarıdan horoz öttü. Güneşin ilk ışıkları dağın arkasından sızmaya başladı. Hoca birden durdu ve dinleyin dedi. Hepimiz sessizleştik. Gerçekten de evin içinde bütün sesler kesilmişti. İnce uğultu, fısıltılar, gölgelerin kayışı, hepsi bitmişti. Elif derin bir nefes aldı, gözlerini kapadı ve uykuya daldı. Bu defa huzurlu bir uyku. Ama iş burada bitmedi dostlarım. Çünkü o gün köyde konuşulanlar bizi daha da dehşete düşürdü. Komşumuz Ayşe teyze bizim evin üzerinden gece boyunca kara bir dumanın yükseldiğini görmüş. Başka biri mezarlığın yanından geçerken çığlıklar duymuş. Köyün yarısı o gece bizim evden yayılan sesleri işitmişti ve herkes tek bir şey söylüyordu. Marid kabilesi bu köyün üstüne çökmüş. İsmail Hoca ise sessizdi. Sadece bir bağ çözüldü dedi ama son bağ hala duruyor. Biz onu da çözeceğiz. Bugün öğleden sonra avluda tekrar toplanacağız. Elif'in üzerinde kalan gölgeyi tamamen kaldırmadan işimiz bitmez. O gün köyde herkes farklı şey konuştu.
Kimisi büyüyü kimin yaptığını tahmin etti. Kimisi eski düşmanlıklar dedi. Ama biz biliyorduk ki mesele sadece insanların değil, cinlerin de işiydi. Marid kabilesi inatçıydı. Kolay kolay pes etmeyeceklerdi. O sabah Elif nihayet huzurlu bir uykuya dalmıştı. Ama İsmail Hoca bize açıkça söyledi. Dün geceki düğümler büyünün bir kısmını çözdü. Ama Marid kabilesinin zinciri hala tam kopmadı. Son bağ kalbi sıkıyor, onu da açmadan bu musallat tamamen bitmez. Gün boyu evde ağır bir sessizlik vardı. Elif arada uyanıyor, sanki birisi uzaktan bana bakıyor diyordu. Annem dualarını mırıldanıyor, ben ise ne yapacağımı bilemeden avluda dolaşıyordum. O gün köyde herkes konuşuyordu. Murat'ın evinden çığlıklar yükseldi diyen de vardı. Gece kara duman gördüm diyen de. Ama kimse yanımıza gelmeye cesaret edemedi. Öğleden sonra İsmail Hoca tekrar geldi. Yanında küçük bir torba getirmişti. İçinden defne yaprakları, biraz misk, okunmuş su ve yeni yazdığı muskalar çıktı. Bunlar koruma niyetine dedi. Ama asıl iş yine duada. Sonra bize dönüp ekledi. Bu kez Elif de uyanık olacak. Çünkü cin kabilesi büyünün kalan parçasını onun üzerinden tutuyor. Onun ağzından konuşacaklar ama siz korkmayın. Akşam ezanı okunmaya başladığında evin içi tekrar ağırlaştı. Kandiller yandı, gölgeler uzadı. Elif'in bedeni kasıldı, gözleri karardı. Dudakları kıpırdamadan yine o kalın ses çıktı. Biz Maridiz, bir bağ hala bizde. Siz koparsanız bile biz iz bırakırız. Onu çağıran hala yaşıyor. İsmail Hoca hiç duraksamadı. Bakara yüz ikiden ayet okumaya başladı. Ben de yüksek sesle eşlik ettim. Annem gözyaşlarıyla tesbihini çekiyordu. Elif'in sesi birden değişti, inceldi, sonra kalınlaştı. Bunu yapan sizin yanınızda dolaşıyor. Siz bilmezsiniz. Biz biliriz. Bırakın da sözümüz tamam olsun. Hoca sert bir sesle bastonunu yere vurdu. Allah'ın izni olmadan hiçbir söz tamamlanmaz. Büyü batılın işidir. Hak olan sözle yok olur. Sonra torbadan defne yapraklarını çıkardı, ateşe attı. Yapraklar yanarken evin içine keskin bir koku yayıldı. Koku yayılır yayılmaz Elif çığlık attı. Sanki içinden bir şey sökülüyormuş gibi. Yüzü kıpkırmızı oldu, damarları belirginleşti. Ben koşup elini tuttum. Hoca Ayetel Kürsi'yi defalarca tekrar etti. Her tekrarında Elif biraz daha titredi, biraz daha bağırdı.
Birden avludaki incir ağacı sarsıldı. Yaprakları döküldü, gövdesinden uğultu yükseldi. O anda Elif'in ağzından son bir cümle döküldü. Büyüyü yapan size yakın, eğer bulmazsanız geri döneriz. Sonra bayıldı. Hoca hemen suyu eline aldı, üzerine üfledi ve Elif'in yüzüne serpti. Yavaş yavaş nefesi düzeldi, gözleri açıldı. Bu kez bakışı gerçekti, sesi kendisine aitti. Murat, geçti mi? Hoca derin bir nefes aldı. Allah'ın izniyle zincir koptu. Marid kabilesi bu eve artık giremez. Ama unutmayın, kötülük bitmez. İnsanın niyeti kötüyse karanlık ona yol bulur. Siz kapınızı dua ile kapatın, korkuya kapılmayın. Büyüyü yapanı Allah bilir. Bizim işimiz sizin evinizi korumaktır. O günün akşamı evin içi nihayet hafifledi. Günler sonra ilk kez rahat bir uyku uyuduk. Elif'in yüzüne eski rengi geldi, gözleri yeniden ışıldadı. Annem sabaha karşı balkona çıktı. Yıllardır böyle huzurlu bir sabah görmemiştim dedi. Dostlarım, o günden sonra hayatımıza yavaş yavaş normallik döndü. Ama yaşadıklarımız bize bir şeyi öğretti. Cin kabileleri, özellikle maritler, kolay kolay vazgeçmez. Onları çağıran büyücü el hala yaşıyor olabilir. Belki yine deneyecek. Ama biz biliyoruz ki Allah'ın adıyla korunan eve hiçbir karanlık giremez. İsmail Hoca son kez bize şu öğüdü verdi. Her gece uyumadan önce ayet el Kürsi okuyun, çocuklarınıza öğretin, Kur'an'ı evinizde açık tutun, eviniz zikirle dolsun, karanlık ancak kalpte yer bulursa gelir. Kalbinizi uyanık, dilinizi dua ile tutun. İşte dostlarım, bizim hikayemiz böyle sona erdi. Hala her incir ağacına bakınca o geceyi hatırlarım. Ama artık korku duymuyorum. Çünkü öğrendim ki korku karanlığın kapısıdır. Kapıyı kapattığınızda karanlık geri çekilir. Merhaba dostlarım, hikayem bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım evinizin kapısı hayra, kalbinizin kapısı rahmete açıktır. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.